Tırpan motoru gaz teli nasıl takılır? Tırpan motorun üzerinde şöyle gaz telinin takıldığı bir tane kelebek var. Kelebeğin üzerinde şu şekilde görelim. Yuvarlak gaz telinin oturacağı hazne var. Çevirdiğimizde şöyle tornavidayla daha rahat göstereyim. Diğer tarafı da düzdür. Bunu elimizle çevirebiliriz. Haznenin düz tarafı gaz telinin giriş yaptığı yere girecek. Bunu elimizle beraber de yapabiliriz. Şu şekilde çektiğimizde gaz teli oynar. Gaz telini buradan geçiriyoruz. Yuvarlak kısım burada. Yuvarlak kısma dikkat ediyoruz. Çeviriyoruz parmağımızla. Gaz telini oturtuyoruz. Şuradan minik bir yardımla beraber çekiyoruz. Tetiğe bastığımızda arka kısma vuracak. Bıraktığımızda rolanti devir vidasına vuracak. Tamamdır. Bu kadar.